Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Rüzgarlı Tepe dizisi yeni bölümde siz de Zeynep artık Halil'e bir şans versin ve bundan sonra Halil'e karşı iyi olsun diyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Gülhan ise artık teyzesinin ne kadar kötü biri olduğunu Halil'e anlatsın diyorsanız beğen tuşuna basın ve sayımızı görelim. Rüzgarlı Tepe dizisi yeni bölümde Halil en son Zeynep'i eve getirdikten sonra artık ona gözü gibi bakmaya başlayacak ve hastanedeyken her ne kadar doktoru sıkıştırıp Zeynep'e ne olduğunu öğrenecek ve bir kişinin kendisini arayıp gerçekleri kimseye söylememesini doktor Halil'e söyleyecek ve Halil bunları öğrendikten sonra artık Zeynep'e kimin zarar vereceğini konakta araştırmaya başlayacak ve o gerçeği ortaya çıkarana kadar asla durmayacak. Ve Zeynep ise Halil'in kendisi için yaptıklarını gördükçe yavaş yavaş Halil'i affetmeye başlayacak ve artık Halil'in kendisinden uzak durması için Halil'in istemediği ne varsa hepsini yapacak. Ve bu da Halil'i çok kızdıracak. Ve Zeynep böylelikle istediğine ulaşmış olacak. Fakat Zeynep ne yaparsa yapsın Halil en son Zeynep'in yemek için giydiği elbiseyi gördükten sonra bir kez daha Zeynep'e bağlanmaya başlayacak. Ve bu ikili ileriki bölümlerde artık olan bitende ikisinin de hiçbir suçu olmadığını anladıktan sonra hayatlarına yeni bir başlangıç yapacak. Ve bu da Songül'ün hiç hoşuna gitmeyecek. Fakat Songül her ne kadar Zeynep'e zarar vermek istese de yeni bölümlerde kötülükler ortaya çıktıktan sonra Halil teyzesine gereken dersi verecek. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. İyi seyirler, hoşça kalın.